Sarı zeybek aman, şu dağlara yaslanır aman.
Ay dolunaydı, lacivertti gece. Gıcırtılı bir kan iniyordu koca tepeden, sesi ovayı tutuyordu inceden inceden. Al duvaklı bir gelin gidiyordu Ankara'ya, kaşları hilal, gözleri yıldız. Bir Mehmet süngüsünü parlatıyordu Sakarya'da, adı kendisi gibi aziz. Çarıkla putin, şalvarla pantolon tanışmamışlardı henüz. Ankara'da Saman Pazarı'nda Yorgunlar Kahvesi'nde bir türkü çalıyordu. Dede Korkut mu desem çalan, elinde kopuz, yoksa Veysel miydi şarkışladan? Bağlama mıydı, saz mı? Çalıyordu işte, çalıyordu ya, duyuyorduk ya biz, yeter bize. Ay dolunaydı, lacivertti gece. Bir gelin geliyordu Ankara'ya, al duvaklı, hilal kaşlı bir gelin. Gözleri yıldız yıldız, bir yanında Şerife bacı, bir yanında Elif kız. Yürüyordu bir Ekim sabahına, adı Cumhuriyet, gönlünde biz.